Abi hastayım, konuşamıyorum.
Özcancığım neler diyorsun güzelim, söyle bakalım.
Konuşamıyorum. Hastayım abi.
<laughs> Neler diyorsun? Hiç hasta gibi şahane bir şut çektim. Felci çıkarttı ama.
Güzel idman oldu ya.
Evet.
İnşallah devam böyle. Neşeli bir şekilde devam.
Gökhan, seni taraftarlar da özledi. Neler diyorsun? İlyas, neler diyorsun güzelim?
Vallahi abi ne diyeyim ya.
Pazar günü için ne diyorsun?
Her şey ortada.
Alihan, neler diyorsun bakalım? Pazar günü taraftarlar maça bekleyelim mi? Muhammed,
Efendim abi.
neler diyelim pazar günü için taraftarları?
Pazar günü taraftarlar inşallah stadı doldur hepsini. Boş koltuk kalmaz inşallah. Yani öyle.
Ali neler diyorsun?
Bitti, şampiyonuz.
Ali'cim sen neler diyorsun? Bugün maşallahım vardı.
Vallahi iyiydi idman ya, artık bitti. Neşeli idmanlar yapıyoruz ya.
Hmm, başarılar. Fevzi bugün mükemmeldin.
Eyvallah Osman abi. Deniz Hoca'yı yendik, mutluyuz Osman abi.
<laughs>
On numara. Deniz Hocaları yendik, mutluyuz Osman abi.
Kemal neler diyorsun?
Ne diyelim abi? Mutluyuz işte.
Taraftarları pazar günü maça davet edelim mi?
Kime, kimleri?
Taraftarları.
Tabii e, kutlamadaki gibi herkesi bekliyoruz abi.
yediden yetmişe.
Aynen, herkes gelsin. Çok güzel.
Hüseyin neler diyorsun?
Neler diyelim abi be?
Pazar günkü maçın mükemmeldi. Golün de nefisti.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın. Zevk yapıyoruz artık bundan sonra, ne yapalım?
Ben sana ne dedim Hüseyin? Hüseyin biraz yüreğini koy. Mesti'yi seyrettim dedim.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olasın.
Onu da görünce seni anımsadım dedim. Bunlar sana biraz e, teşvik oldu mu Hüseyin? Çünkü gerçekten senin de sol, sol ayağına ben de çok güveniyorum, onu söyleyeyim.
Sağ ol abi, o senin güzelliğin abi.
Ha.
Allah razı olsun.
Oldu.
Ballı'dan biraz bir şeyler kapmaya çalışıyoruz.
<laughs> O da sol.
Aynen öyle. Veda iftarımız, Mehmet Ballı'mız. Bu hafta çok şey bekliyoruz abi.
Hadi bakalım Mehmet, sen neler diyorsun?
Abi mutluyuz. Herkesin emeğine sağlık.
Hı.
Çok şükür şampiyon olduk.
Ha.
İnşallah bir dahaki seneye daha iyi
Tamam hocam.
Daha iyi yerlerde oluruz.
yerlerde, daha iyi yerlerde Balıkesirspor'u görürüz abi. Hep beraber inşallah.
Oldu. Teşekkürler.
Sağ olun.
Deniz Hocam bu eldiveni e, Zeki Hocam sana vereyim dedi. Söz dinlemeyenlere çakacaksın hocam. Boks eldiveni.
Ama biz çocukları seviyoruz ya.
<laughs>
Çocuklarımızı seviyoruz. Onlar,
Onu böyle evine asabilirsin.
onlar
Seviyor da tekme atıyor.
<laughs> Neler diyelim Deniz Hocam?
evet.
Tabii çocuklarımız çok önemli bir
on iki tane sütlaç gelsin abi, ben onu uyandırayım.
Ha.
önemli bir sezondan sonra böyle eğlenmeyi hak ediyorlar. Balıkesir'e, Balıkesir şehrine çok önemli bir mutluluk yaşattılar. Büyük emek de onların. Ee, onlar özveriyle çalışacaklar. Biz de onlara yol göstereceğiz. İnşallah hepsi için, birçoğu için bir ilk ama bir başlangıç olur. Çok daha fazla şampiyonluk yaşarlar. Ayrıca Balıkesir şehri adına da e, kutlamaların devamını diliyorum. Sakin olmalarını rica ediyorum. Sabırlı olmalarını rica ediyorum. Hiçbir şey e, çabuk elde edilmiyor. E, daha Bankasya'ya yükseldiğimiz birinci gün Süper Lig söylemleri biraz ağır. İlk önce ligi hazmetmek lazım. Gerekli planı, projeyi yönetimimiz, teknik heyetimiz yapar. Ondan sonra futbolcu arkadaşlarımız alacağı neticelerle hedefi belirler.
Peki hocam, o kadar birçok profesyonel takımda oynadınız.
Evet. Evet.
Balıkesirlilerin kutlama programına arabanın üstündeydiniz.
Evet. Evet.
Neler dediniz? Neler düşündünüz?
Çok büyük bir coşku.
Ha.
Ee, biz bunu hem futbol...
Bu kadar bekliyor muydun Balıkesir'de?
Ben bekliyordum onun e, futbol.
Hatta sen polislere, jandarmaya telefon açtım dedin.
Ben öğlenden e, onun farkındaydım.
Evet.
Çünkü burası büyük bir şehir. Büyük ilçeleri olan bir şehir ve tarihinde ilk defa yabancı oyuncularla sözleşme yapacağı bir lige çıkıyor.
Doğru.
Belki e, naklen yayında Balıkesir haftada her hafta bir defa e, maçı izlenilecek.
Televizyonlarda olacak.
E, biz buraya geldiğimizde ilk plan ve projelerimizde gerek futbol şubemize gerek kulüp başkanımıza Türkiye Ligi'nin otuz altı takımlı tek lig olduğunu, ciddi alınan liglerin Süper Lig ve P T T Ligi olduğunu anlattık. Kavganın bu ligde olduğunu anlattık. Eğer buradan sıyrılabilirsek doğru bir planlamayla o liglerde kalıcı olup inşallah plan program sistemi oturduktan sonra da en üst lige yükselmenin daha kolay olacağını söyledik. Çünkü kavga bu liglerde. Bunun ispatı sezon içerisinde birçok anımız var. Federasyonun bile ciddiye almadığı bir lig burası. Biz bunu yaşadık. Gazi Osman Paşa maçında biz cezası bitmiş oyuncumuzu esame listesine yazamıyorduk.
Evet.
Federasyon güncellemeyi unutmuş. Dolayısıyla bunu da anlatmak istediğim şu. Bu ligler ciddiye alınan ligler değil maalesef.
Evet.
Marka değeri olarak da, ekonomik değer olarak da, şehir kalkınması olarak da ciddi alınan ligler P T T birinci Lig ve Süper Lig.
Evet.
Umuyorum Balıkesir şehri bunu kaldırabilecek kapasiteye ve potansiyele sahip. Umuyorum ki yardımcı olabiliriz. Umuyorum ki doğru bir planla bu şehre en güzel şampiyonluklardan birini daha yaşatırız diye düşünüyorum. Ama lütfen sakin, sabırlı, hemen ben oldum havasına girmeden ilk önce bulunduğumuz yeri bir hazmedelim.
Tespihi çekerek ya sabır ya sabır değil mi?
Kesinlikle. Futbol bu kadar basit değil beyefendi.
Evet.
Futbol öyle biz olduk, hemen olduk denecek kadar basit bir şey değil. Görüyorsunuz yirmi yedi tane çocuğumuzla altı aydır hepsiyle tek tek ilgileniyoruz.
Gece gündüz değil mi?
Kesinlikle.
Siz de eşinizden çocuğunuzdan ayrı değil mi? Hepsi de öyle.
Yani bu yolu seçtiysek bunu buna katlanıyoruz ama e, lütfen bu şampiyonluk çok hafife alınmasın.
Bu şampiyonlukta yönetimin, teknik eğitim, futbolcu arkadaşların çok kesinlikle çamaşırları yıkayanın e, temizlikçisine kadar çok büyük emeği var.
Masörün, çaycısının, elbisesini, evet. Evet.
E, bu ligde böyle büyük bir farkla şampiyonluğu elde etmek kolay değil. Şahsi olarak da teknik ekip olarak da hedefimi sorarsanız Türkiye'de olmamışı gerçekleştirip on yedi puan farkla ligi bitirmek.
Evet.
O da tarihte bir yer edilir diye düşünüyoruz yani.
Oldu, teşekkürler Deniz Hocam, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bu Zeki Bey, bu ne?
O senin sana hediyem Zeki abi. Ne yap ne yapacak Deniz Hocam bunu?
Deniz hocam bazen şeyde sinirlendiği zaman, kulübede
Çok kızıyoruz. Evet.
Hmm.
sinirlendiği zaman kendine yumruk atıyor.
Eyvah. <laughs> Bunlar eyvah.
Allah Allah. Evet Zeki Bey.
Bak buna ben
Evet.
Var, var anılarımız.
Evet.
şahit oldum birkaç sefer.
Evet.
Evet.
Bunu atsın diye.
Bu açılmaya karşı değil mi hocam?
<laughs>
Allah korusun ne olur açılmasın tabii.
Kaş maş açılmasın. Şişsin ya.
Aynen öyle hocam.
<laughs>
<laughs>
O yüzden
Hocam kolay gelsin.
Hocamın misafirleri var.
Tamam.